Mustafa Bey, idef Fuarı ikinci gününde de ilklere imza atmaya devam ediyor. Sizler de fuarı ziyarette bulundunuz. Lansmanlara katılım sağladınız. Fuarı neler söyleyeceksiniz?
Yani kimle konuşsak herkes ilgiyi çok beğeniyor. Özellikle yurt dışı yabancı misafirler oldukça yoğun ilgi gösteriyor. Fuar organizasyonu olarak da Bursa Ticaret Sanayi Odası'nın fuar organizasyon şirketi bu sene gerçekleştiriyor. Onu da soruyorum. Herkes memnun. Mesela Fuar TV'ye sorsak organizasyonu geçmiş yıllarla kıyasladığında herhalde daha iyi olduğunu onlar da söyleyecektir. Onun için başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bursa'nın bir markasını burada tanıttığı için. İDEF Türkiye'nin marka fuarlarından bir tanesi. Türkiye'nin kabiliyetlerini, gücünü, teknolojideki başarılarını tüm dünyaya aktarabilen, dünyada savunma sanayinin bu kadar gündemde olduğu bir dönemde Türkiye'yi farklı noktaya taşıyan bir fuar. Şu anda dünyanın her tarafında çatışmaların olması, savaşların olması belki savunma sanayine ilgiyi gösteriyor, ilgiyi arttırıyor diye düşünebilir insanlar. Şunu belirtmemiz lazım. Türkiye'ye olan ilgi sadece dünyadaki çatışmaların çokluğundan kaynaklanmıyor. Türk firmaları, Türk şirketleri gerçekten sahada etki oluşturabilecek teknolojileri artık geliştirebiliyorlar. Bu ürünleri ortaya koyabiliyorlar. Dolayısıyla Türkiye bu kabiliyeti ortaya koyduğu için de tüm yurt dışından, farklı ülkelerden büyük bir ilgi görüyor. Benim gördüğüm başarılı bir fuar. İnşallah daha da başarılarını ileride hayata geçirmeye devam ederiz.
KFA Fuarcılık olarak idef 2025'te ilklere imza atmaya devam ediyorsunuz. Öncelikle fuarla ilgili detayları alalım mı sizlerden? Nasıl geçiyor fuar ikinci gününde?
Bu sene tabii 17.sini gerçekleştiriyoruz. Savunma Bakanlığımızın ev sahipliğinde, Savunma Sanayi Başkanlığımızın özellikle liderliğinde ve Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'nın da tamamen yönetim ve katkılarıyla hayata geçen bir fuar. KFA Fuarcılık da tabii bu işin alt tarafındaki tüm teknik desteği sağlıyor. Yani 30 ülkeden özellikle Savunma Bakanlığı seviyesinde 127 ülkeden de hem Bakan Yardımcısı, Genelkurmay Başkanı seviyesinde 200'ün üzerinde çok önemli alım heyetimiz ve protokol heyetimiz oldu. Çok kıymetli, dünyadaki ilk 3 içinde olan bir fuar ki bu sene 4 ana temadan oluşuyor. 4 farklı lokasyonda yaptık. İlk defa bu. İşte İFM'de, İstanbul Fuar Merkezi'nde kara unsurları, deniz unsurları hemen Ataköy Marina'da, hava unsurları hemen yanımızdaki Atatürk Havalimanı'nda C terminalinde gerçekleşti ki açılışı da orada yaptık. Cumhurbaşkanımızın gerçekleştirdiği açılışı. Bir de tabii WOW Otel'de de özellikle bu sektörde, defans sektöründe, savunma sanayindeki tüm trendlerin sergilendiği etkinlikler yapılıyor. Tabii Türkiye'nin son 15 yılda, 20 yılda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ortaya koyduğu vizyon ve kararlılıkla Türk savunma sanayinin geldiği nokta bütün dünya tarafından çok ciddi anlamda karşılık buluyor. Burada Sayın Bakanımızın da çok büyük emekleri var bu işlerde. Yani burada tabii Türkiye'nin geldiği nokta uluslararası ziyaretçilerin de her ülkeden ciddi bir talep var. Hem Türk teknolojisinin, Türk savunma sektörünün bu coğrafyadaki hakimiyeti Türkiye'nin de tabii hakimiyeti demek. Bu anlamda ben bütün destek veren kurumlara, kuruluşlara teşekkür ediyorum.
Peki fuar ilk gününden dünya basınında da büyük bir yankı uyandırdı. Sizin aldığınız geri dönüşler nasıl oldu bu fuarla ilgili?
Ya Sayın Bakanım zaten bahsetti. Yani gerçekten bu anlamda bu fuar uluslararası düzeyde bir fuar ki kendi muadilleriyle karşılaştırdığımızda dediğim gibi şu anda bitmediği için biz ilk demiyoruz Sayın Bakanım. Aslında ilk üç diyoruz ama şu anda kendi alanında dünyadaki en önemli fuarlardan bir tanesi konumuna geldi. Bu da tabii işte özellikle Türkiye'nin, Cumhurbaşkanımızın liderliği, azmi ve kararlılığı Türkiye'yi savunma sanayinde bu noktaya getirdi. İnşallah şimdi uzay havacılıkta da biz çok farklı adımlar atıyoruz. Onların da özellikle Türkiye'nin bu konuda lider olması gerçekten özellikle Ay misyonu başta olmak üzere uzay alanında yapılan çalışmalar ciddi anlamda sektörleri de geliştiriyor. Yani bugün burada 400'ü yabancı, 1450 toplam şirketimiz var. Ve işte bakanımızla gezdik şirketleri hepsi bir anlamda bu ekosistemin bir parçası olmuş. Bu o kadar kıymetli ki.
Şunun altını çizmemiz lazım.
Tabii.
Burada siz aslında bir ürün geliştirip başka bir ülkeye ihracat yaptığınızda sadece bir ürün satmış olmuyorsunuz. Uzun süreli işbirliklerinin önünü açmış oluyorsunuz. İki ülke arasındaki ilişkileri farklı bir noktaya taşımış oluyorsunuz. Bugün sattığınız ürünün idamesi gerekiyor, bakımı gerekiyor, eğitim anlaşmaları gerekiyor. Dolayısıyla çok uzun soluklu anlaşmalardan bahsediyoruz ve ilgi alaka dediğimizde de gerçekten herkesin ilgisini, alakasını gözlerinden bile okuyabiliyorsunuz, heyecanından okuyabiliyorsunuz. Ben tekrar fuarcılık şirketimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten her noktayı düşünmüşler. 100 üzerinden 100 verebileceğimiz bir etkinlikten bahsediyoruz.